Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın, size şimdi bir şey göstereceğim. Mesela ben bir tane oyuna gireyim mesela. Bak. Dur. Bak ben de 2024 yılının başlarında şuradaki yükleme butonu mavi oldu. Ama herkes de hala yeşil. Bunun neden olduğunu söyler misin arkadaşlar? Herkes de hala yeşil. Ama ben de mavi oldu. Bunun bir açıklayın arkadaşlar. Bunun sebebi ne? Ama Roblox'ta en azından herkese mavi o buton. Ha bir de ha bir de ha bir de ha bir de ben de 2023 yılında kanallar, YouTube kanalının yeri buraya gelmişti. Ya yani YouTube kanalına girme menüsünü şuraya eklemişlerdi. Ama bazı kişiler de hala burada. Bunu bir açıklar mısınız arkadaşlar? Bunu kapatmanın bir yolu var mı? Bunu değiştirmenin bir yolu var mı? Bunu bir açıklayın arkadaşlar ya. Merakla çatlayacağım resmen. Hadi şimdi ben kapatıyorum. Görüşürüz. Hadi bay.